Saatler olsun aşkım.
Sağ ol canım. Ne oldu?
Ne? Ne oldu?
Sırıtıyorsun, var sende bir haller ama.
Yok vallahi öyle.
Hayırlısı. Aa! Aa! Ozan!
Ne oldu, korktun mu kız? Bana bak, bembeyaz.
Ozan tek bir şey söyleyeceğim. Keşke bunu yapmamış olsaydım diyeceksin. Keşke diyeceksin. Zeynep'e bunu yapmamış olsaydım diyeceksin.
Pudra şekeri gibi olduk kız.
Ama yutturulmaz ama. Ama...
Dur, dur. Bozma, bir fotoğrafını çekeceğim, dur.
Ozan!
Bekle bir dakika, dur. Hemen geliyorum, dur.
<coughs> Ama ama eşeklik bu. Ama bu eşek şakadır ama bu. Ama bu ama yapılacak.
Dur, sakın bozma, dur.
Ama bu bana yap. Hayır.
Dur, bir fotoğrafını çekeceğim.
Hayır.
Dur Allah aşkına.
Ozan bu ne cesaret ya?
Çabuk çekil, çabuk.
Vallahi bu ne cesaret.